Evet, herkese merhabalar. Size çok güzel bir yıl diliyorum. Mutlu, güzel yıllarınız olsun sevgili izleyenlerim. Umarım iyisinizdir. Ben biraz grip oldum. Ee, yani on günlüğüne bir yurt dışına gideyim, geleyim, gezeyim dedim. dört beş gündür hastayım, yatıyorum. <laughs> Maalesef her şeyin bir bedeli var arkadaşlar. Evet, güzel bir giriş yaptıktan sonra bugün e, ateş elementi arkadaşlarıma iki bin yirmi dört burç yorumu yapamamıştım. E, tarotta neleri beklediğini onlara dair. E, onu yapacağım. Çünkü diğer e, elementleri yaptım. Onlar kaldı. Ateş elementlerini de çok severim. Onları asla üzmek istemem. iki bin yirmi dört yılında e, güzel şeyler umarım bekler sizleri de. E, sonunda çekebiliyorum videonuzu. Hepinizi çok seviyorum. E, bu arada merhaba. Umarım siz de iyisinizdir. <laughs> Şey oldum biraz, kusura bakmayın. Hasta olduğumdan biraz böyle konuşamıyorum ama bakacağım size bu e, açılımı yapacağım arkadaşlar. Evet, öncelikle e, kimden başlıyoruz? Tabii ki aslan burçları. Çok severim aslanları. Buradan bütün aslanlara selam olsun. Öpüyorum aslan burçlarını. Gerçekten harbi burç denilen burç aslan burcu. Evet. Aslan burçları için iki bin yirmi dörtte aşk hayatları nasıl geçecek bir bakalım. Bu arada kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu beni çok mesut ediyor. Daha çok e, video çekme isteğim oluyor. Çok çok öpüyorum sizi. beş, evet. iki bin yirmi dört aşk hayatı aslanlar. Evet. <coughs> Ay kusura bakmayın arkadaşlar. Evet, şimdi iki bin yirmi üçe baktığım zaman toprak elementi, e, Oğlak, Boğa ya da Başak Burcu bir erkek hayatınıza girmiş olabilir. Yükseleni Ay Burcu ya da Burcu olabilir. Ya da yansıttığı enerji sağlam enerjilerde bir e, Yani gelmiş olabilir size. E, daha sonrasında tılsım e, sekizlisi gelmiş burada. Sekizli bir vakittir. sekiz gün, sekiz hafta, sekiz aydır bir toparlanma sürecindesiniz. Bu kişiyle de ilişkiniz beşli bir vakitte bitmiş. beş gün, beş hafta, beş ay ya da ayın beşi, on beşi, yirmi beşi olarak da düşünebilirsiniz. E, toparlanma süreciniz bitmiş ve şu an değnek kraliçesiniz. Yani güvenilir enerjilerde ben buradayım diyorsunuz resmen. E, çevrenizdeki insanların ilgisini çekmeye başlamışsınız. iki bin yirmi dörtte altılı bir vakit sonra arkadaşlar, altı gün, altı hafta, maksimum altı ay içerisinde e, hayatınıza bir tılsım prensi girecek. E, gene toprak etkilerinde olabilir bu kişi. Boğa, Başak e, ya da Oğlak burcu olabilir. E, bir de Aslan burcu etkisi var burada. Aynı burçta da olabilirsiniz bu gelecek kişiyle. E, bu kişi gerçekten size çok değer verecek arkadaşlar ve e, bu kişiyle böyle ciddi bir yola girme durumunuz olacak bir anda, hızlı bir şekilde. Yani e, altı ay sonra ya da işte altı ay içinde, ayın altısı, on altısı, yirmi altısı olabilir. altı hafta ya da altı ay veriyorum bununla ilgili maksimum. E, bu kişiyle tanıştıktan sonra ciddi bir kademe atacaksınız yani. Bu kişiyle zaten aranızda aşırı yüksek bir ten uyumu, aşırı yüksek bir çekim olacak ve ikiniz de zaten buna dayanamadığınız için sekizli bir vakitte, sekiz gün, sekiz hafta, sekiz ay maksimum ya da Ağustos olarak düşünebilirsiniz. Bu kişiyle ciddi bir adımınız olacak arkadaşlar. Kolektif açılım olduğu için kendinize göre yorumlayabilirsiniz. Ee, ciddi bir yola girmek var iki bin yirmi dörtte aslanlar için. Ee, ama böyle gerçekten aşık olduğunuz ve aşırı işte uyumlu, tutkulu bir ilişkiniz olacak aslanlar. Evet, şimdi aslan burçlarının kariyerine bakalım bir de. iki bin yirmi dörtte kariyerde aslan burçlarını ne bekliyor? Bakalım. Bireysel açılım isterseniz de profilimde yazan Instagram ya da Twitter hesaplarından bana ulaşabilirsiniz. Evet. Bakalım iki bin yirmi dört aslanların aşk hayatı. Şurası kaymıyor bir türlü. İşte koyamıyorum öyle. Seviyorum da aslında. <laughs> dört. Evet, aslanlar sanki yöneticiliğe mi gelmek var ya iki bin yirmi dörtte?
Aslanlar zaten şu an çalıştığı mevcut işinden çok memnun gibi gözüküyor. Ay. Evet. E, mevcut işinizden memnun gibisiniz aslan burçları. Yani bir iş değişikliği enerjisi almıyorum kolektifte aslanlardan. E, sadece şöyle bir şey var. Bulunduğu konumda daha da bir yükselme yaşayacak aslan burçları. E, şöyle. İşinizi zaten severek yapıyorsunuz ama geçmişte e, sekizli bir vakitte kendinizle hesaplaşmalar yaşamışsınız. Yani şey gibi, ben doğru işimi yapıyorum, işte bu bölümü seçmeli miydim, bunu yapmalı mıydım? Sürekli sekiz gün, sekiz hafta, sekiz aydır böyle bir hesaplaşma yaşadığınızı görüyorum kendinizde. sekizli bir vakit sonra bir kutlama var ama. Yani gene ayın sekizi, on sekizi, yirmi sekizi, sekiz gün, sekiz hafta, sekiz ay olarak baz alabilirsiniz. Bir yükseliş var, bir kupa üçlüsü gelmiş zaten değnek dörtlüsüyle birlikte. Çok güzel bir yere gelmek var arkadaşlar ve bir bu hava elementi yöneticiniz sayesinde olacak. Siz de bir yönetici olacaksınız ya da o kişinin belki yerine geçeceksiniz. İkizler, kova, terazi burcu birisi bu. Onun yerine geçeceğinizi ya da o noktaya geleceğinizi düşünüyorum ve maddi olarak da bu konuma gelmek sizi çok mutlu edecek. Yani size yeterli gelecek arkadaşlar. Aslan burçlarının iki bin yirmi dörtte kariyerinde kariyer değişikliği görmedim ama bulunduğu yerde bir yükseliş var arkadaşlar. Umarım güzel bir yıl olur sizin için. Bir de bakalım Katina destemizden. Evet, aslan burçları için bize mesajın nedir Katina? iki bin yirmi dört mesajı. Nasıl ya? Aynı kartı nasıl iki kere seçebilirim ki? <laughs> Aynı kart mı varmış destede iki tane? Aa. O yüzden daha, yani diğer destelerden özür dileyerek bir daha çekiyorum. Çünkü iki ayrı şey geldi ve ikisi de boşluk kartı. Sanki bir dönem sanki, ay konuşamadım. Mesela bir üç ay kadar bir süre belki iki bin yirmi dördünüz boş geçebilir. Boşluk kartı geldi yani. Bu şey gibi, pas kartı gibi bir şey. Şeyde. Boşluk, hiçlik, konuyla ilgili enerjinin sıfır olması diyor. Evet, iki adet varmış ve ikisini de çektim yani, nasıl olduysa bunları bir ayırayım. Allah'ım yarabbim. <laughs> Çocuk. Çocuk hayranlık, saf enerji, doğum, çocuk sahibi olma söz konusu, hayır severlik ve merhametli olma, çocuğun ya da sevip koruduğun biri seni mutlu ediyor. Belki bazı kolektifte aslan burçlarının bu sene çocuğu olacak olabilir. Böyle bir enerji var ya da e, ciddi bir ilişki yoluna girip bununla ilgili şey yani. Ki kendinize göre yorumlayabilirsiniz çünkü kolektifte beni dinliyorsunuz. E, Zümrüt'ün hanımı su elementi, zeki ve amacına ulaşana kadar işin peşini bırakmayan biridir. Bu sizsiniz. Aşırı kıskançlık söz konusu, aldatılmış kadını da temsil eder. Belki geçmişte aldatılmış olabilirsiniz arkadaşlar. Ama e, zeki ve amacına ulaşana kadar durmayacağınızı söylüyor. Çapa.
Tutarlılık ve sağlamlılık işte ve aşkta güvene işaret eder. Karşındakinden emin olabilirsin. İşte avantajlar, aşkta ise sadakat var diyor. Daha ne olsun? iki bin yirmi dördün özet kartı gibi bir şey oldu sizin için. Umarım güzel bir iki bin yirmi dört geçirirsiniz Aslan burçları. Sizleri çok seviyorum, çok öpüyorum. Kendinize çok çok dikkat edin. Ve şimdi canım Koç burçlarına geçiyoruz. Koç burçları hoş geldiniz. Evet. Koçlar ne çekti? Koçlar da çok çekti. Bakalım. Koçları da çok seviyorum ama çok hak etmedikleri şeyler yaşıyor koç burçları. Yani tabii daha çok kariyer anlamında. Bakalım Koç burçları için iki bin yirmi dört aşk hayatı nasıl olacak? Bu bir kolektif açılımdır. Kendinize göre baz alabilirsiniz. Uyumlanmıyorsanız kariyer olarak da açılımını yapacağım birazdan. Onu da dinleyebilirsiniz aşk olarak uyumlanmıyorsanız. Ay, döndü kartlar. <coughs> Ay, özür diliyorum arkadaşlar. Gripim birazcık, o yüzden çok şey yapamıyorum. E, koçların bir kısmı e, iki bin yirmi üçte ciddi bir yola girmiş olabilir, evlenmiş olabilir, bir birlikteliği bir şey olmuş olabilir. E, bayağı böyle bu süreçte biraz yıpranmış olabilirsiniz. Yedili bir vakit olmuş ama güzel, hayırlı olmuş. Şimdilerde ise e, bekar e, olan koç burçları e, hayatınıza ciddi bir ilişki adayı giriyor olabilir. E, beşli bir vakittir bunun beklentisinde olabilirsiniz. E, kupa beşlisi geldi. beş gün, beş hafta, beş aydır. E, bununla ilgili bir beklentiniz olabilir. Bekarlar için söylüyorum. E, zaten evli olan arkadaşlarımın hani çok güzel olduğunu görüyorum şey olarak, genel olarak. Hatta su grubu enerjilerinden birisi hayatınıza e, girmiş ya da girecek olabilir hani şey olarak. Kupa Kralı ve Kupa Şövalyesi geldi, su elementi. E, kader çarkı da kadersel bir süreci gösteriyor. E, bu kişiyle bir e, birlikteliğinizden sonra bir taşınma enerjisi bir şey olacak ve kupa dokuzlusu Tamamlanmadan önceki kart. Koçların e, bir kısmı iki bin yirmi üçte evlendi. Diğer kalan kısmı da iki bin yirmi dörtte evleniyor arkadaşlar aşk anlamında. Sadece koçlar gece yattığı zaman çok fazla düşünüyorlar ve çok e, fazla kafada kuruyorlar. Bununla ilgili yapmamanızı söylüyor kartlar. Bakın kılıç dokuzusu geldi. Bu overthink kartıdır. E, yapmayın diyor. Çok fazla kafada kurmayın. E, iki bin yirmi dört sizin için aşk anlamında ciddi adımların atılacağı ve kadersel bir süreci gösteriyor. Koç, akrep, e, koç burçları akrep, balık ya da yengeç burcu biriyle olabilirsiniz iki bin yirmi dörtte. Güzel bir birliktelik görüyorum. Sadece dediğim gibi kafaya çok takıp sürekli detaylara takılmayın. E, tam olarak böyle işte iki bin yirmi dörtte koçlar evlenir demiyorum ama ciddi bir yola girmek var koç burçları için. Çok güzel geldi. Kolektif açılım tabii ki. E, şimdi bir de kariyer anlamında bakalım koç burçlarına. Neler çıkacak? iki bin yirmi dört koç burçları kariyerde ne bekliyor? Çok güzel bir cümle. <laughs> Evet, koç burçlarını iki bin yirmi dörtte bekledikleri terfiyi alabilir koç burçları. Bekledikleri noktaya gelebilme durumları olacak. E, değnek dörtlüsü geldi. dört gün, dört hafta, dört ay içerisinde ayın dördü, on dördünde bir terfi alıp belli bir, e, yükselişe geçebilir koç burçları. E, çok adaletsizliğe uğramış olabilirsiniz çalıştığınız iş yerine ay kartı geldiği için. E, bir şeyler çok geciktirilmiş olabilir. Çok böyle beklediğiniz, e, şeyler hemen gelmemiş olabilir. İşte terfi, yükseliş, maaş zammı gibi. E, ama dörtlü bir vakitte bununla ilgili bir adım olacak. Geçmişte çünkü çok üzülmüşsünüz. Sekizli bir vakittir bekliyorsunuz bunu. Belki sekiz aydır, belki sekiz haftadır, belki sekiz gündür. E, ve çok, e, güzel bir konuma geleceksiniz. Yani bir mesela bir yönetici konumuna gelebilirsiniz. Bir, e, yükseliş var Koç burçları için. E, iki bin yirmi dörtte hem maddi hem manevi olarak ben aynı iş yerinde duracağınızı düşünüyorum ama kupa ikilisi de geldiği için burada, e, gene kalbinize göre bir iş yerinden teklif alacağınızı da görüyorum ya. Yani Koç burçları bu sene, e, yeni bir yerden de teklif alabilir. Orası da maddi olarak çok iyi. Eğer mevcut yerinizde kalırsanız da, e, yani maddi manevi olarak iyi. İkisi de maddi manevi olarak iyi olacak yani. Bir yükseliş var ama bulunduğunuz yerde diyor. Evet sevgili koçlar. Umarım uyumlanmışsınızdır. E, bir de size Katina, e, destesinden iki bin yirmi dört yorumu bakalım. Katina ne diyor?
Diyor ki iyilik, iyi niyet, şans ve bereket iyi şans kartıdır. Olaya destek veren iyi niyetli bir kadın veya ilahi iyi şansı gücü temsil eder. İlahi gücün iki bin yirmi dörtte yanınızda olabileceğinizi söylüyor olabilir. Abonos Hanım, toprak manevi dişil diyor. Güzel ve melankolik olan bu kişiden korkmamalısın. Kendini acındırmak için sürekli ahvah eder. Evlenmeyi ve çocuk yapmayı şiddetle arzular diyor. Yani belki e, çok fazla evrene böyle işte bu sene evleneceğim, çocuk yapacağım, şöyle böyle de diretmemelisiniz. E, olacak zaten, ilahi planda korunduğunuzu söylüyor. Evet. Bakın diyor ki haksızlığa uğruyorsunuz. Hakkınızı alamadığınız bir süreç olabilir diyor. Fareler gelmiş. Gece gündüz demeden çalışıyorsunuz. Bununla beraber çok sakinsiniz. Bu yüzden e, hayatta başarılısınız. Sakin tarafları olan bu kişi her şeyi amacına ulaştırmak ve sonuca varmak için acele etmeyecektir diyor. Sabırlısınız ve sabrınızın sonucunu alacaksınız arkadaşlar iki bin yirmi dörtte. Böyle çıkmış. Umarım Koç burçları uyumlanmışsınızdır. Sizleri çok çok öpüyorum. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Umarım iki bin yirmi dördünüz çok çok güzel geçer. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Şimdi yay burçlarına geçiyoruz. Evet yaylar, hoş geldiniz. Ay, direkt kart kendini attı. Evet sevgili yaylar, iki bin yirmi dörtte sizleri neler bekliyor? Canım yaylarım. Umarım gezmeli tozmalı bir yıl olur sizin için. Yaylar gezmeyi sever. Evet, aşk anlamında. Yayları neler bekliyor? Canım yayları. Bakalım. Umarım iki bin yirmi dördünüzün ilk günleri güzel geçiyordur ve diğer günleri de güzel geçer.
Aşk anlamında belki birçok yay geçen sene boşanmış olabilir ya da e, bir ayrılık yaşayıp ya da bir adaletle ilgili geldiği için hani bir dava durumunuz olmuş olabilir ya da iki bin yirmi üçte haksızlığa uğradığınız bir ilişkinin içerisinde bulunmuş olabilirsiniz. Çünkü hem adalet hem de ay kartı geldi. Ee, ve daha sonrasında belli bir süredir sürekli hani şey diyorsunuz ya, Allah'ım ya neden ben bulamıyorum ya, işte neden doğru insan artık hayatıma gelmiyor diyor olabilirsiniz. Ee, gelecek hanesinde yaylara e, Aslan Burcu bir birey geliyor hayatına. Ee, yaklaşık sekizli bir vakitte gelecek. Bugün hep kolektifte sekiz enerjisi vardı arkadaşlar. sekiz gün, sekiz hafta, sekiz ay içerisinde e, ateş elementinden ama daha çok aslan olduğunu düşünüyorum. E, Aslan Burcu ya da su elementi de var. E, su elementinden akrep, yengeç, balık ya da işte Aslan Burcu'ndan bir birey hayatınıza girecek e, olarak gözüküyor. sekiz gün, sekiz hafta, sekiz ay içerisinde. Ayın sekizi, on sekizi, yirmi sekizi de olabilir. sekiz ay olduğunu zannetmiyorum. Yani maksimum sekiz hafta, iki ay içerisinde bu kişi hayatınıza girebilir arkadaşlar. Sadece o gelmeden önce kendinizi gerçekten çok böyle manevi bir çöküşte hissedebilirsiniz. Ama o geldikten sonra hem maddi olarak hem de böyle bereketli bir döneme gireceksiniz ve bu kişi uzaktan geliyor olabilir. Ee, yani bulunduğunuz şehirde yaşamıyor olabilir bu kişi. Başka bir şehirden size gelecek ee, ve e, çok güzel bir uyum gö- görüyorum aranızda ve çabalayacaksınız bayağı bir. Kalpten seveceğiniz birisi olacak. Bu kişiyle birlikteyken de alma verme dengeniz çok yerinde olacak olarak gözüküyor. Çok güzel çıkmış arkadaşlar. Çok mutlu ve güzel bir birliktelik, beraberlik olacak ama dediğim gibi bu kişi e, şehir dışından geliyor. Bulunduğunuz şehirden ya da belki bulunduğunuz ülkeden e, farklı birisi bu. Böyle bir enerji çıktı. E, direkt böyle bir ciddiyet yoluna gireceksiniz demiyorum. Zaten yay burçları da öyle hemen hemen hızlıca yani gelmez böyle bir şeylere. Bir hani ciddiyet yoluna. Ee, ama güzel, sağlıklı bir ilişki bekliyor iki bin yirmi dörtte. Yaylara tam olarak evlenmek çıkmadı ama e, sağlıklı, güzel bir birliktelik ve e, ba-, güzel bir başlangıç gözüküyor kolektifte. Bir de bakalım yayların kariyer hayatı nasıl olacak? Yaylara bugün kartlar bir şeyler anlatmak istiyor. Kendini atıyor arkadaşlar. Bakın yine su grubu çıktı. Yani akrep, yengeç, balık bir birey olabilir ya. Belki de bu iş yerinden birisi. Çünkü az önceki aşk anlamında da çıkmıştı ve şu an kariyer açılımı yapıyoruz. Ee, belki de iş yerinden bir bireydir bu. Hayatınıza girecek olan kişi. Şehir dışından gelen.
Aa, bakın. Evet. Evet, bence iş yerinden birisi ya da yani okuyorsanız okul hayatınızdan birisi olabilir bu kişi. Çünkü ortak bir çalışma ya da işte bu ortak bulunan bir yer enerjisi de veriyor bana. Evet, kariyerde biraz maddi olarak iki bin yirmi üçte zorlanmışsınız canlarım, yay burçlarım. Ama iki bin yirmi dörtte altılı bir vakit sonra, altı gün, altı hafta, altı ay sonra çok güzel bir iş teklifi alacaksınız. E, ve maddi manevi çok e, iyi bir konuma geleceksiniz. Ayın altısı, on altısı, yirmi altısı da olabilir bu. E, bir maddi olarak bolluk bereket enerjisine girmek var. E, dünya kartı geldiği için bu gireceğiniz iş yerinden emekli bile olabilirsiniz. Çok güzel enerjiler de geldi. E, kadersel süreçte zaten bu işe girmeniz gerekiyor. Belki de dediğim gibi e, bu e, hayatınıza girecek olan e, kişiyi iş hayatında tanıyabilirsiniz diyor arkadaşlar. Çok güzel başarılar elde edeceksiniz. E, ve belki uluslararası bir firmada çalışabilirsiniz ve belki gene e, yurt dışına gitme durumunuz olabilir. Değnek ikilisi gelmiş burada. E, bu şekilde çıktı. Kariyer anlamında da çok güzel çıktı sevgili yaylar. iki bin yirmi dört sizin için. Bir de bakalım Katina aşk destesi seçelim. Evet sevgili Katina. iki bin yirmi dörtte yay burçlarına vermek istediğim mesaj nedir? Diyor ki derviş, aydınlık, bilgelik ve gerçeği görmek. İyi alamet. Bu kart gerçekleri sana söylüyor. Geleceğe dair yapılan tahminler olumlu yönde olacak diyor. Yani yapılan tahminlerin olumlu olduğunu ve zaten o yönde ilerleyeceğinizi söylüyor. Yelkenli, yolculuk ve değişim. Yolculuk söz konusu, hayatın değişecek, ayağa gelen iyi şansa doğru açılan yollara ve başarı getiren bir fırsat görünüyor. Bir sürü şey olacak diyor. Bakın size söyledim ya, bir yer değişikliğiniz olabilir ya da e, uluslararası bir firmada çalışabilirsiniz ya da işte bir yurt dışı ile ilgili bir bağlantı şeyiniz olacak. Ee, Yakut hükümdarı, elementi ateş. Bakın ilk Aslan Burcu ya da zaten şey demiştim, ateş elementinden bir geldi burada da kart. Ee, narsist ve bencildir diyor. Belki hayatınıza e, girecek olan erkek ilk bakışta narsist ve bencil, evliliğe ve ilişkilere sıcak bakmayan biri. Yalnızlığı tercih ediyor. Coşku ve sabırsızlık. Yani bu enerjilerde birisi hayatınıza girecek olabilir ama sizden sonra ben adam olduğunu, olacağını hissediyorum. Yani böyle siz onu adam edeceksiniz yani. Ruh eşiniz olabilir bu kişi. Böyle bir enerji veriyor. Umarım iki bin yirmi dört yaylar için çok güzel geçer. Sizleri sevdiğimi tek bir an bile unutmayın.
Çok çok öpüyorum sizi. Kendinize çok iyi bakın. iki bin yirmi dördünüz mükemmel geçsin. Yorumlarda buluşalım. Abone olup kanalıma yorum yapmayı lütfen unutmayın. Özel bakım için de Riri, Tarot ve Duru Görü beş Twitter hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Profilimde yazıyor hepsi. Çok çok öpüyorum sizi. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz canlarım.